Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, nasıl geçti bu akşam sizin için?
Valla çok keyifliydi. Bu sene bizim ellinci yılımız.
Harika.
Dolayısıyla bugün aslında en kalabalık grup da bizim grubumuz olduğunu anladık.
Ama çok harikaydınız gerçekten yani.
Çok teşekkür ederiz. Ee, aslında tabii çok önemli bu toplantılar. Hep eski arkadaşlarımızı görüyoruz, bir arada oluyoruz. Ondan da büyük mutluluk duyuyoruz yani. Kolej tabii bir aile olduğu için birçok arkadaşımızla e, ilkokuldan bu yana ve devam ettiğimiz arkadaşlarım artık kardeş gibi oldu yani. Onun için eşimle biz aynı dönemiz. Ben çünkü sınıfta kaldım, ondan mezun oldum. <laughs>
Demek ki bir sebebi varmış.
Beni bekledi.
Evet, evet. Bir, her şeyde bir, her şeyde bir hayır var yani.
Hayatta her şeyin bir sebebi vardır.
Böyle güzel bir gece geçti.
Harika, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Mezunlar Derneğimize de teşekkür ediyoruz bu toplantıyı düzenlediği için. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ama ben hazırlıktan başladım, ilkokuldan başlamadım ama bir aile yani o kadar uzun yıllardır beraberiz ki. Sırf bu gece için İstanbul'dan geldik ve yarın sabah erkenden dönüyoruz.
Harika. O zaman şimdiden iyi yolculuklar diliyoruz
Yani çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
size. Çok teşekkür ederiz.